Rıdvan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim, sizleri sormalı.
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz, çok memnun olduk. Ayağınıza sağlık, buraya kadar geldiniz, teşrif ettiniz, çok memnun olduk.
Bizim için büyük bir keyifti sizleri ziyaret etmek. Ben buradaki kurumdan bahsetmeden önce sizleri tanımak istiyorum öncelikle. Rıdvan Bey kimdir ve eğitimle tanışmanız?
Rıdvan Başar, bin dokuz yüz seksen bir Tatvan doğumluyum. Ee, iki bin sekizden bu yana Tatvan Eğitim Kurumları'nda e, idareci olarak çalışmaktayım. Tatvan Eğitim Kurum, Final Eğitim Kurumları'nın müdürü olarak e, burada çalışmaktayız.
Evet, biraz tanıyalım mı peki burayı? Neler yapıyoruz burada?
E, iki bin sekizde dershane olarak faaliyete başladık. E, o süreçte başladığımızda S B S grubu o zamanki adıyla ortaokul öğrencileri, lise öğrencileri ve liseyi bitirmiş olan öğrencilere kurs vermek suretiyle biz burada faaliyet, faaliyete başladık. iki bin on beşte çıkan yeni yasaya göre e, dershanelerin okullara dönüştürülmesi suretiyle temel lise olarak faaliyetimize devam etmekteyiz. Allah nasip ederse iki bin on sekiz, iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılından itibaren de kolej olarak burada faaliyeti devam etmeye e, niyetliyiz.
Peki dersler neler burada?
E, dersler e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına uygun olarak e, müfredata dair olan ne varsa hepsini biz burada uyguluyoruz.
Yani A'dan Z'ye diyebilir miyiz?
E, tabii ki e, üniversite hazırlık sürecinde öğrencinin ihtiyacı olan her türlü dersi veriyoruz.
Peki tavsiyeleriniz neler buradan öğrencilere ve özellikle velilere, ailelere?
Evet, e, velilerin öncelikle e, öğrencilerini birer birey olarak gördükleri gibi öğretmenin de farklı kişiliklere sahip olduğunu görmeleri, ona göre öğretmene yaklaşımlarının olması, nasıl ki bize öğrencilerinin e, kişilikleriyle ilgili e, tedirginliklerini dile getiriyorlarsa, öğretmenlerin de aynı şekilde insan olduklarını, e, hepimizin de hata yapabilme olasılığı olduğunu, bu gerçeği göz ardı etmemeleri gerektiğini tavsiye ediyorum. Ve en önemlisi de mutlak surette velinin de e, öğretmenlerle paralel olarak hareket etmesini diliyorum.
Siz bunu sağlıyorsunuz burada, koordineyi.
Kesinlikle veli ayağının olmadan başarılı olamayacağı gerçeğini biz göz ardı etmiyoruz. Dolayısıyla her kademede mutlak surette veliyle işbirliği içerisinde hareket ediyoruz.
Çünkü daha sonrası öğrenci açısından sıkıntı olabilir. İstenmeyen sonuçlar doğabilir.
Şüphesiz.
Evet.
Burada olabilecek ufak tefek aksaklıkları mutlak surette zamanında veliyle işbirliği yaparak doğru bir şekilde çözümlemeye gayret ediyoruz.
Bir puzzle parçası değil mi? Hep böyle yerli yerinde olması lazım her şeyin.
Şüphesiz her zaman bizim de bu kararlılıkla hareket ettiğimizi insanlar görüyor.
Veli, öğrenci, öğretmen ve idare işbirliği olmadan başarının olamayacağını görüyoruz ve e, bu niyetle hareket ediyoruz. Başarılı her yıl, bir önceki yıldan daha iyi bir başarı elde ettiğimizde e, herkes görüyor Tatvan.
Bu sizi çok mutlu ediyordur. Yani bu başarıyı duymak, yakalamak, izlemek bu parayla pulla ölçülebilecek bir değer değildir.
Asla e, biz e, kurum sahipleri hepimiz öğretmeniz. E, ticaret zihniyetinden önce eğitime önem veriyoruz.
Bu da farkınız sanırım, bütün bireylerin öğretmen olması.
E, kesinlikle e, çünkü e, biz e, ilk sıraya parayı koymadığımız zaman sadece önceliğimiz öğrenci olduğu için başarı yakaladığımızda paranın da sonradan kendinden geldiği e, gerçeğini göz ardı etmiyoruz. Bu vesileyle bizim e, önceliğimiz her zaman eğitimdir, öğrencinin başarısıdır. E, bölgemizdeki e, eğitim sürecinin nasıl işlediğinin farkında olarak, çünkü e, kendim de e, bu sürecin bir parçası olarak burada eğitim görmüş bir insan olarak öğrencimin ihtiyacını bilerek hareket ediyoruz biz.
Ki sizin döneminizde neler vardır? Belki o kadar imkanlar da yoktu.
Elbette birleştiğimiz sınıflardan günümüzde on sekiz on dokuz kişilik sınıflara kadar geldik. Bu da büyük bir başarıdır.
Evet, çok severek yapıyorsunuz ama bence başarınızın en büyük sırlarından biri bu.
Elbette yani işinizi sevmeden yaparsanız bu sizin için işkence olur. Dolayısıyla biz her zaman severek ve işini seven öğretmenleri de tercih ediyoruz.
Peki kaç kişilik bir öğretmen kadrosu var burada?
Şu an için yirmi dört kişilik bir öğretmen kadrom var.
Ciddi bir sayı bu.
Ortaokulda dahil olduğunda bu sayı otuza varıyor. Bu nedenle tabii ki büyük bir aileyiz biz.
Evet. Peki hedeflere ulaşabildiniz mi? İstediğiniz noktada mısınız? Bundan sonraki hedeflerinizde ve projelerinizde neler olacak sizin için?
Biz başlangıçta hedeflediklerimizi yakaladık ve her sene mutlak surette çok önceden hedeflerimizi belirler ve o hedefi yakalamak için çok büyük çabalar harcıyoruz. Nihayetinde dershane sürecinde her yıl bir öncekinden daha iyi bir hedefi yakalamış ve başarıyı yakalamış bir kurum olarak biz faaliyet sürdürüyoruz. Bundan sonraki süreçte de hedeflerimiz, biz hedef belirlerken bir yıllık hedef belirlemiyoruz. En az üç yıllık hedefler belirleyip ona ulaşmak için gayret ediyoruz. Ve çok ufak tefek sapmalarla hedeflerimizi yakalayabildik.
Yakalı, yakalıyorsun.
Evet.
Tabii hedef hiç bitmeyecek ama.
Eğitim, insanoğlu var olduğu sürece de eğitim devam edeceğine göre hedefler de her zaman olmak zorundadır.
Biterse biz de biteriz.
Evet.
Biz bu yolda başarılar diliyoruz. Hedefleriniz yolunda.
Çok teşekkür ederim.
Buradan son sözlerinizi alalım artık. Yani özellikle öğrencilere bir mesajınız varsa, ailelere, Türkiye'ye aslında. Son sözlerinizi alalım. Röportajımızı yavaş yavaş sonlandıralım. Buyurun.
Eğitim sistemimizin elbette ki süreç içerisinde şu anki Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte çok umut verici işlerin olacağına inanıyoruz. Dolayısıyla ailelere de tavsiyem öğrencileri ön plana koyarak, yani bütün ihtiyaçlar belirlenirken öncelik çocukların geleceği olarak belirlenmeli.
Bununla birlikte e, okulla, öğretmenle, veliyle, rehber öğretmenle mutlaka e, bir bütün olarak hareket etmelerinde fayda olduğuna inanıyorum.
Evet, özel sorunları bile e, çocuğa yansıtmamalı. Aile içerisindeki yansıyor çünkü.
Elbette e, e, insanoğlu etkileşimle hayatını sürdürüyor.
İster istemez.
Bu vesileyle ister istemez e, etkilenmesi son derece doğaldır ama mümkün mertebe çocuğa aile içindeki sorunların yansıtılmaması ya da öğretmenin de kendi kişisel sorunlarını öğrenciye yansıtmaması, tamamen çocukların hedef odaklı, e, geleceği tasarlanmış olarak e, işlerine devam etmesini sağlamak bizim işimiz olmalı.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatalım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar geldiğiniz için e, sonsuz teşekkürler.
Çok sağ olun, saygılar.